20. Yüzyılın eşiğinde Avrupa'dan bir fikir yükselir, Siyonizm. Lideri Theodor Herzl gözünü Osmanlı toprağına çevirir. 1896'da Herzl, 2. Abdülhamid'e bir teklif sunar. Filistin'e Yahudi yerleşimi karşılığında borçların silinmesi. Abdülhamid Han, bedenimi parçalayın ama Filistin'i veremem diyerek bu teklifi reddeder. Osmanlı arşivine bir not düşülür. Devlet satılık değildir. Red cevabına rağmen baskılar durmaz. Avrupa basını Osmanlı'ya karşı kampanya başlatır. Ekonomik ve siyasi çember daralır. 1909'da 31 Mart vakası sonrası 2. Abdülhamid tahttan indirilir. Herzl'ın isteği reddedilmiş ama mücadele şekil değiştirmiştir. Osmanlı'nın zayıflamasıyla birlikte 1917 Balfour Deklarasyonu'yla Filistin Yahudi göçüne açılır. Artık oyun başka bir sahnede oynanır. İkinci Abdülhamit toprak vermedi. Ama dünya vermeye hazırlanıyordu. Devletler yıkıldı ama belgeler susturulamadı.